Tam otların sarardığı zamanlar yere yüzükoyun uzanıyorum. Toprakta bir telaş, bir telaş. Karıncalar öteden beri dostum. Ellerime hanım böcekleri konuyor. Ne şeker şey onlar. Uç böcek, uç böcek diyorum. Uçuyorlar. Pan'ın teneffüsü bile ılık okşamakta yüzü. Deve dikenleri, çalılık vesaire. Bir alem bu toprakların üstü. Tabiatla haşir neşir, kırlarda geçen ikindi vakti. Sakin, dinlenmiş, rahat. Bir gün daha bitti.